Size ulaşmamı engellemek için her şeyi yaptılar.
CHP'de kurultay davası sürerken eski Genel Başkan Kemal Kılıçdaroğlu'yla partinin
Devletin bütün imkanları
Sen beni sevsen de sevmesen de kabulüm.
bazı kolları arasında gerilim devam ediyor.
Türk siyasi tarihinde ve Türk hukuk tarihinde olmayan bir davayla karşı karşıyayız. Birileri tuttu bir dava açtı. Cumhuriyet Halk Partisi'nin 38. kurultayı mutlak butlanla sakat diye. Neymiş efendim? O kurultayda delegeler etkilenmiş, işte iradesi sakatlanmış. Dolayısıyla kurultayın iradesi sakatmış. O yüzden kurultay iptal edilmeliymiş. İrade nasıl sakatlanmış? Yani geçen bir iddianame geldi, gördük. Böyle ipe sapa gelmez iddialar beni ortalıkta. Diyor ki mesela bir iddia, işte kurultay başkanı, kurultayda divan başkanı o gün Ekrem İmamoğlu'ydu. Güya divan başkanı seçim sırasında, oylama sırasında Sayın Kılıçdaroğlu'na verilen oyların çizilmesi yönünde etkide bulunmuş. Oylar geçersiz saydırmış. Şimdi oylamayı seçim kurulu yapar, parti yapmaz. Bu iddia doğruysa eğer demek ki oradaki memurlar bu işi yaptı. Değil mi yani? Bu memurlar çizdi bu pusulayı, Kılıçdaroğlu'nun pusulası geçersiz saydırdı. O zaman memur da suç işledi. Bu memuru çağırmanız gerekir. Bir ifadesini almanız gerekir. Çağırıp ifade almamışsınız. Bu memur suç işledi. Görevini kötüye kullandı. Onu dava açmanız lazım. O var mı? O da yok ortalıkta. Ya da işte partiden uzaklaştırılmış, beklediği menfaati, beklentiyi bulamamış, işte partiye suç atmak isteyen bazılarının böyle abuk sabuk ifadeler var. Buna dayanıyorlar. Yani dediğim gibi bu Türk siyasi tarihinin hukuk tarihinde ilk bir dava. Böyle bir dava bundan sonra da olmaz. Bundan önce de yoktu. Böyle bir iddia hiçbir mahkeme dinlemez. Böyle bir hukuk davası da olmaz. Ama dediğim gibi yani şimdi hukuka güvenemiyoruz ki. Normal şartlarda bu dava kesin red. Böyle bir dava görülmez. Ama şartlarımız normal mi? Değil. Hukuk var mı? Yok. Demokrasi var mı? Yok. Halkın iradesine saygı var mı? Yok. Bu şartlarda olur mu? Her şey oluyor maalesef.